Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Milliyetçi Hareket Partisi'nden önce EYT noktasında bir açıklama geldi. Bir önceki videomuzda kanalda vardır. Şimdi de sözleşmeliye kadro talebi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dile getirildi arkadaşlar. MHP seçim öncesi atağa başladı. Çünkü seçim geliyor. Seçime yalnızca 11 ay kaldı arkadaşlar. Önümüzdeki Haziran ayında seçim var. 4B sözleşmeli vekil fahri ve geçici statüde çalışanlara kadro talebi TBMM'de arkadaşlar. MHP Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı 4B sözleşmeli vekil fahri geçici statüde çalışanlara kadro talebini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şöyle dile getirdi. MHP grubu adına, yani Milliyetçi Hareket Partisi grubu sözcüsü adına arkadaşlar Mustafa Kalaycı bütün MHP'yi adına şu açıklamaları yaptı. Sağlık Bakanlığı bünyesinde birçok statüde personel istihdam edilmektedir. 4A'lı vekil, 4B'li sözleşmeli, 209, 4924, 5258E, 663E göre sözleşmeliler, işçi, taşeron personeli gibi çeşitli istihdam personelleri karmaşık bir yapıyı ortaya çıkarmıştır. Aynı yerlerde ve hizmetlerde aynı işi yapmalarına rağmen statülerinin farklı olması nedeniyle çalışanlar arasında idari, mali ve sosyal haklar yönünden farklılıklar bulunması çalışanların motivasyonunu ve çalışma barışını olumsuz etkilemektedir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız 3600 ek gösterge düzenlemesi sonrası ele alacakları ilk dosyanın sözleşmeli kamu çalışanları olduğunu açıklayarak biz isteğe bağlı olarak kadro hakkı vereceğiz demiştir. Çok önemli olan bu çalışmanın sonucu umutla beklenmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak verdiğimiz 4B'li vekil sözleşmeli fahri geçici statüde çalışanlar ile asli işlerde çalışmakla birlikte kadro alamayan taşeron işlerin kadroya alınmasını içeren kanun teklifimiz ilgili komisyonlardadır. Kamuda sözleşmeli personel uygulaması homojen bir yapı olmayıp kendi içinde ayrışmıştır. Başlangıçta 4+1 olan daha sonra 3+1 olarak güncellenen uygulamayla sözleşmeli personel olarak işe girenler 3 yıl sonra kadroya geçmektedir. 4B'liler ise süresiz sözleşmeli olup kadroya geçememektedir. Kamu idarelerinde kadroya alınmayı bekleyen sözleşmeli personel hiç olmazsa 3+1 sisteminin genel uygulama haline getirilmesini istemektedir. Esasen 11. Kalkınma Planı'nda da vurgulandığı gibi ehliyet, liyakat esaslı bir yaklaşımla nitelikli insan gücünden etkin ve verimli bir şekilde yararlandırılmasını mümkün kılan bir personel rejimi inşa edilmeli, statü ve istihdam kargaşası tümüyle giderilmeli, sözleşmeli vekil, geçici, fahri, ücretli ve asli işlerde taşeron eliyle personel çalışması son bulmalıdır demiş Milliyetçi Hareket Partisi arkadaşlar. Ve burada da bakın Milliyetçi Hareket Partisi olarak verdiğimiz 4B'li vekil sözleşmeli fahri geçici statüde çalışanlar ile asli işlerde çalışmakla birlikte kadro alamayan taşeron işlerin kadroya alınmasını içeren kanun teklifimiz komisyonlarda bekliyor diyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak? MHP AK Parti'nin ortağı zaten. Seçim öncesi sözleşmeler kadroya alınacaktır. Rahat olun arkadaşlar. Her seçim öncesi bu tarz şeyler yapılır. Umarız taşeron işçiler arkadaşlar da kadrolarını alır. 12 ay maaş alamayan işçi arkadaşlar 12 ay maaş alır.
Zorunlu emekliliğe tabi tutulan işçi arkadaşların zorunlu emeklilikleri kaldırılır ve tayin hakkı bir an önce verilir diyoruz. Bütün sorunların takipçisi olacağız arkadaşlar. Hepinizi kanala abone olmaya davet ediyoruz. Hem web sitemiz memurlarhaber.com web sitesi adına hem Memurlar Haber YouTube kanalı adına sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Tekrar söylüyorum. Seçim öncesi aldık aldık arkadaşlar. O yüzden hepinizi kanala abone olmaya davet ediyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.